Ülkemin güzel insanları, hepinize Ersince Matematik kanalından en derin sevgilerimi iletiyorum. Arkadaşlar güzel bir dizi sorusuyla beraberiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden sorumuzu okuyalım. 1, 1, 2, 3, 5, 8, tabi şurada nokta nokta koymam lazım. Şeklinde devam eden diziye Fibonacci sayı dizisi denir. Dünyaca ünlü çok meşhur bir sayı dizisi biliyorsunuz. Her terim kendinden önceki iki sayının toplamı oluyor. İlk iki terim hariç. 1 ile 1'i toplamı 2. 2 ile 1'i toplarsak 3. 3 ile 2'yi toplarsak 5. 5 ile 3'ü toplarsak 8. 8 ile 5'i topla 13. 13 ile 8'i topla 21. 21 ile 13 topla 34. Sonra 55 şeklinde devam eden sonsuza doğru giden bir sayı dizisi. Buna göre bu dizinin ilk 20 terim toplamı x ise bu dizinin 22. teriminin x cinsinden ifadesi nedir? Sağlam bir öğrenci dedi ki hocam dizilerde çözemeyeceğim soru yok. Dedim ki büyük konuşma, büyük konuşma. Tamam dedim gel. Soruyu sordum ve top ve kaleci ters köşelerde. O arkadaşı susturduk. Soruyu çözemedi ama kazandı. Güzel bir soruyla tanıştı. Şimdi arkadaşlar Fibonacci sayı dizisinin terimleri, hani biz A1, A2, A3 yazıyoruz ya, bu da büyük harflerle F ile gösterilir. Ben şuraya F1 diyorum. Birinci terimimiz 1. F2'miz bu da bizim için 1. Peki F3 üçüncü terim nedir? 1 ve 2'nin toplamıdır. F1 artı F2'dir. Tamam. <clears throat> Şurası sonrasında F4'ümüz. F4'ümüz nedir arkadaşlar? Bu da kendinden önceki iki terimin toplamıdır. F3 artı F2. Az önce bu bilgiyi verdik. Son şunu yazalım. F5 dediğimiz ifade de F5'te F4 ile F3'ün toplamıdır. Sonra burası nokta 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 gidiyor. En son 22. terimden bahsediyor. F22 dediğimiz ifade kendinden önceki ilk iki terim, kendinden önceki iki terimin toplamı F21 artı F20 dedik. Kalemin rengini kırmızı seçtim. Sonrasında hatta şöyle diyeyim, birazdan seçeceğim. Bunları sonra taraf tarafa topluyorum şu ifadeleri. Taraf tarafa topladım. Kalemin rengi kırmızıya getirdim. Arkadaşlar şimdi şuradaki F3'ler birbirini götürdü. F4'ler birbirini götürdü. Tamam. Sonrasında şuradaki F2 ile şu F2 birbirini götürdü. Şu F1 ile şu F1 birbirini götürdü. Tamam. Şuradaki F5'ler gitti. F21'ler gitti. Eşitliğin sol tarafında ne kaldı arkadaşlar? Sadece F22 kaldı. F demek istemiyorum aslında. Türkçesini okumak istiyorum. F22, F22 kaldı. Peki diğer tarafta bizim için ne kaldı arkadaşlar? Bu kalanları yuvarlak içine alalım. Bakın şurada F2'den F20'ye kadar gidiyor. Bir de şurada bir birimiz var. İki tane birimiz var. Peki ben bu biri F1 diyeyim. Yani sol taraftaki şu ifade, şunu da katayım böyle. Şurası F1'den F20'ye kadar olan 1 var şurada. 1 sayısını buraya yazıyorum. 1'i buraya yazdım. Geri kalan da F1 artı F2 artı nokta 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 nokta. Arkadaşlar F20'ye kadar gitmedi mi? Bunun toplamında bir de zaten soruda ne demişler bize? X demişler. O zaman cevabımızı ne bulduk arkadaşlar? 1 artı x ya da x artı 1 olarak buluruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dizi sorusunu sizlerle paylaşmak istedim. Hoşçakalın.